Bunu bununla yapacaktıysam ben yapardım. Ben zannettim ki diğer diğeriyle yapacaksın. Ben niye bu kadar büyüttüm ki o zaman bunu? Ya niye gülüyorsun? Ben bunu kırk kere yapardım. Ben öbürünü ya kullanacaksın diye yapmadım.
Baba yapsın önce, ondan sonra sen öğrenir yaparsın.
Ya ben zaten yapabiliyorum.
Tamam.
Dışarıda tam çekemedim de çok sesten. Ee, bu çimler bu kadar uzamasının sebebi babam bana dedi ki, "Aa," dedi, uzamış dedi. Ee, şey ben diğer makineyi kullanacağım. Onunla e, şey yaparım dedi. Ne onun ismi, keserim dedi. Bekle dedi. E, babam da çalışıyor. Ee, işte babam gelir ben yaparım dedi. Ama bayağı bekledim yani. İşte o da çalıştığı için hafta sonları müsait olmuyor. Hafta sonu bir de yağmur falan yağdı çoğu hafta. O yüzden olmadı. Şimdi yapıyor ama diyorum ki ben yapardım yani daha önce yapmışlığım var yani sürekli yapıyorum. Sadece makine bende yoktu. O yüzden yapamadım ama şimdi geldi yapıyor sağ olsun. Ee, gerçekten Allah onu başımızdan eksik etmesin, her zaman yardımıma koşuyor.
Güzel bir sene.
Parka gitti.
Evet, çalışırken de parka gelsin. Evet.
Fifi'yi de almış.
Gördün mü arkadaşlıkları?
Nasıllardı?
Ya akşam şey durmuyor ki.
Zara ne yaptı Allah aşkına?
Sana ağlıyor. Bir Özgür arıyor, bir onu arıyor.
Özgür geldi mi aramaya? Yok. Beni, beni aramış, mesaj atmış üst üste. Mesaj attı ki anne diyor, dede diyor bırak şey bırakmıyor ki Özgür amca şeyi alsın, Fifi'yi alsın. Simba, Simba dövüyor onu.
Kızım dövmez, onlar arkadaş diyor.
Hadi canım.
Kızlar <laughs>
Günaydın. <laughs>
Filiz'le Özgür geldiler. Buradalar. Fifi'ye bakar mısınız keyfine? Şunun keyfine bakın şunun. <laughs> Filiz'le Özgür geldiler. Ee, arkayı da önü de çimi biçtiler. Ondan sonra toparladılar, çıktılar. Şimdi de neyi?
Senden ev turu bekliyorlar. Ev turu.
Ev turu bekliyorlar da e, ben de bekliyorum ev turunu. Ev bir bitse bit yani ben de bekliyorum. Ev turu gerçekten güzel olur ama bakıyorsunuz, görünüyorsunuz arkadaşlar. Ee, her şey yarım. Yarım olmasının sebebi tamamen benimle alakalı bir şey. Ee, ben yapmadım yani yapmak istemedim. Öyle kaldı. Şu lambalar seçilecek. Bunların hepsi duvar lambası olacak mesela. Bu niye şey oluyor? Zoom oluyor. Heh. Bunların hepsi duvar lambası olacaktı mesela. Şöyle buradan buraya kadar. Ama olmadı çünkü ben yapamadım. Yani yapmak istemedim, yapamadım bir şekilde. Öyle oldu. Bak burada da gözüküyor.
Ha, bak sen çok kurcalıyorsun.
Orada da lambalar eksik.
Böyle yapıyorsun. Das war ein mega Vlog.
Ee, dediğim gibi <laughs> dediğim gibi ben kendim e, yapmak istemediğim için, yani yapmak istemedim değil de içimden gelmediği için e, ev olduğu gibi hala duruyor. Hiçbir gelişme yok. E, o kadar çok eksikleri var ki ama inşallah yavaş yavaş yapacağım. Eylül'de tamamen bir üstüne düşeyim diyorum. Tatile bir gidelim gelelim. Ondan sonra biraz üstüne düşüp hepsini tek tek halletmek istiyorum. Olur mu Özgürcüğüm?
Süper olur.
<laughs> Birlikte yaparız artık.
<laughs> Yaparım.
Bir media wall yapmamız lazım televizyon için mesela, onu istiyorum. Ondan sonra bir coffee corner istiyorum. O tarafı, sağ tarafı görüyorsun değil mi? Sağ tarafta.
Tabii buna.
Ya oraya zaten bütün düşüncem oydu. Oraya bir coffee corner yapmak. Çünkü ben tezgahta şey sevmiyorum mesela. İşte coffee machine, şu bu falan sevmiyorum.
Yeah.
Hani mecburi bir şey gerekmedikten sonra tezgahta hiçbir şey sevmiyorum. O yüzden bir coffee corner yapayım dedim. Böyle hani kahvesi şuyu buyu olsun. Bardaklarımı o tarafa koyayım. Hani bir de işte mesela şarap şeyi olsun. Şarapları oraya asayım. Şarap bardakları oraya asayım.
Yeah.
Bütün düşünce oydu. Ama eee, inşallah yapacağım. Yavaş yavaş. Söyle.
Abimin pastasını göstereyim.
<laughs> Abimin doğum günüydü hafta içi. Ona caterpillar, caterpillar cake aldık. Bu caterpillar cake çocukların okullara götürdü. Eskiden de ama şimdi götürmüyorlar, biliyor musun?
Yeah, I think so, yeah, alerji şeyleri olduğu için.
Bayağı meşhur.
Bizim zamanımızda biz gençken, <laughs> biz gençken, biz çocukken e, bu kekten hep getirirlerdi e, sınıfa işte doğum günü yapsın diye. Ama artık yasak çünkü alerjinden dolayı çocukların alerjisi olabilir. O yüzden sadece şey veriyor, paketli şekerler verilebiliyor veya pe- paketli cupcake'ler falan verilebiliyor zannedersem. Hani anne baba ebeveyn bildikleri, içinde ne olduğunu bildiği bir şey olması lazım. O yüzden. Neyse, yine çok konuştum. Bugün maçı burada izliyoruz. Ee, İngiltere maçı var.
Aa, bir tane su kaldı.
Ne oldu? Ne kaldı?
Tek bir tane su şişesi kaldı.
Aa, Neyse arabada küçük şişeler var biraz. Şu eve su almaktan da bıktım ya. En son en son sekiz tane su almıştım. İşte Türk Shop, burada ileride Türk bir market var. Oradaki çalışan çocuğa rica etmiştim. Lütfen dedim sekiz tane koy arabaya. Ee, o işte koymuştu, ben de eve getirdim. Ama su şişesi almaktan nefret ediyorum. Şu şeyi de yapmam lazım. Arıtıcı meselesini biliyorsunuz, bu da planlarımın içindeydi. Hatta tüm ev arıtıcısı yapmak istiyordum. Ee, ama onu da bir düşüneceğim, yapacağım inşallah. Dediğim gibi Eylül'den sonra eve konsantre olacağız. Evde işlerimizi halledeceğiz. Birlikte yapacağız kız. Kaldığımız yerden devam. Yani hiçbir şey değişmedi buralarda. Şuraya bakar mısınız lütfen? Elif'e dedim ki gelirken birazcık çerez getir. Bir de bayıl istersen Elif. Olmuş yani, gerçekten abartmış.
Dad.
Ne?
Dad.
That? When today?
Babam geldi yaptı abi.
Allah razı olsun ona.
Aynen. Senden bir performans bekliyordum da sen çok yoğundun, çalışıyordun.
Ben yoğundum.
Aşırı yoğundu abi. Abim Gil geldi. Elisa, say hello to my YouTube.
Allah seni aynasız yapsın Filiz.
Have you been watching it?
What?
I've watched some.
Yeah. <laughs>
Allah seni aynasız yapsın Filiz.
Filiz Hanım, ne oldu o diyet?
Niyet.
Ben bu benim değil.
Hangi diyet?
<laughs> Elinizde yakaladım mı?
Bu benim değil.
Yakaladım.
Pazartesi başlıyoruz.
Evet, tomorrow is Monday.
Bir ayım var bak.
Bütün diyetler pazartesi günü bekle, be- başlanır. Değil mi?
Bu bir ana kural.
Ve ne zaman bozulur?
Ve bugün pazar. Pazar, pazartesi akşamı.
Ben sana specify, ben sana dedim mi hangi pazartesi?
<laughs>
Wow. Is it a Turkish restaurant?
Yeah, demek Turkish restaurant.
Abi.
Cool.
Haberleşmişiz gibi siyah giyinmemiz hepimizin.
Yok, ben siyah değilim.
<laughs> Çok farklı bir ton gri.
Evet.
Ne gösteriyorsun bize?
Abi burasıyla burası çok mu şey uzak mı?
Zor geldi. Hmm.
Abi bu ne? Gerçekten şunu alır mısın? O zaman sana yakın tutalım biz, biz o eforu sarf ederiz.
Benim elim yoruldu, elim yoruldu yani.
Hmm, bu yaptığın iş mi?
Yeah.
Çok güzel olmuş.
Üç çöp yaptık ya.
That's cool thing.
Ha, o çöp mü?
Oh!
Dragon
Ne oldu?
Nerede bu?
panel. Leatherhead.
Don't close on
Where?
Leatherhead.
it. <laughs>
Leatherhead.
Ne ki?
How long is that from, from here?
sixty miles.
Hmm. Sen her gün sixty miles mı gidip geliyorsun?
Ah.
Şaka yapıyorsun.
Abla.
Abim elektrikçi.
Alright, there's a bit you have to cut, yeah?
What?
I bit my tongue.
<laughs> That's going on there, sorry.
<laughs>
<laughs> Ha, şu ışıkları mı yaptın?
Ama
Ya işte.
Dur göstereceğim.
Bana öyle şey yaparsan
Kızlar, abim elektrikçi.
Ne diyorsun sen ya?
Ee, ve şu an bir restoran yapıyorlarmış. Şunu göstereyim şöyle. Yaptıkları restorantı. Bak şöyle.
arkada fon müzik olarak çizerek çıktınız.
Işıklar var. Işıkları yapmış. Çok güzel olmuş. Bunu benim eve de yapacaktım. Ne oldu o iş?
sen vazgeçtin.
Vaz mı geçtim acaba?
Evin her tarafı elektrik kablosu.
No.
<laughs> Böyle çok güzel yapmış. Spotlar falan da yapmışlar. Bunu göstermiş olayım. Abimi de etiketliyorum buraya herhangi bir elektrik işinde. Abim is the guy.
I'm the guy.
Yeah. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Restoran da bayağı büyük.
Four floors.
Hmm.
You got one floor just for kitchen.
Wow.
Yeah.
Çok iyi. E servis olarak nasıl yapacaklar?
Niye? Servis.
Mesela Türkiye'de şey var. Böyle katlı, ha, asansör yaptılar mı?
Asansör var.
Ha. Ben size söyledim, annemle Türkiye'ye gittiğimizde e, şeye bir tane balıkçıya gittik.
Hı.
Balıkçı değil pardon, ye, e,
Hı.
Çiğ köfteci.
kebapçıya.
Hı.
Kebapçıya. Orada Çelik'i gördüm.
And you like chili, sen niye resim çektirmedin?
I love Çelik. Babe, o kadar utandım ki.
Çelik.
Çelik sanatçı.
Ha.
Eski doksanlar.
Yaşı yet, yaşı yetmiyor.
Gel yarim ol.
He. Sen bebek olduğundan mı?
O kadar iyi söylüyorum ki telif yemiyorsun ama şu anda.
<laughs> Onu Çelik'i gördük ama şeydi böyle. Ya şimdi yemek if- iftara gelmişlerdi o zaman.
Ha, okey.
Şey yapmak istemedim ben. Disturb yapmak istemedim. Bir de orada başka benden başka hiç kimse de şey yapmadı. Hani desem ki bir başkası gitse çektirse falan.
Gördüyse
Onlar bence alışmıştır artık çünkü etraftaki herkes.
<laughs> Ama you know sana bakıyor.
Jenny, Jenny.
Hayır böyle bakıyor tanıyor musun diye.
Oh, bless him.
Yeah, he was.
And that one went.
<laughs> Yeah. Ama utandım.
Ee, kendisi mi bakıyor tanıyor musun diye?
He. Hissediyor musun, tanıyor musun acaba diye. Bakıyordu böyle. Ama utandım, ben de gitmedim.
Guys, yemeğe kim gidiyor? Boys.
Yemek kim gidiyor? Okay, let's do rock, paper, scissors.
Boys.
All of us.
Go.
Okay.
Oh.
We're, we're all going to have to sing.
Hadi.
Who's gonna go? Me or you?
Tamam. Üç el bardağı.
Why you uh, why are you putting yourself out?
O abim çalıştı. Ve rock, paper, scissors.
Va iki kişi kaldık.
Rock. Tam ikimiz, ya sen gidiyorsun ya ben.
Hadi. Tamam.
Biz senle biriz.
Rock, paper, scissors. O zaman bir, sen beni yenmiş oldun.
E daha.
Mm.
Evet. Kapıyı kapat.
So the last one.
İki, one last. <laughs> Ben mi gidiyorum? Ama sen bekliyorsun. You're waiting.
You know,
The last one you cheated.
Çok çakal yapıyorsun.
Yusuf da onu yapıyor.
Çok çakal
Tamam hadi. Hadi
Yusuf da
The last
başla.
hareket.
yapıyor.
one you cheated.
Okay, close your eyes. Close your eyes.
I'll, I'll be the referee.
Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
Same.
Rock, paper, scissors. <laughs> Kestim.
Aha babe.
Ne?
Bir tane gitti.
Kestim. Bir tane. The, you're going.
We got one more.
<laughs>
Kaç kaç lan?
Üç bir oldu.
Tamam gidiyorum da benim araba ta karşıda.
Tamam ben giderim ya.
Araba anahtarını ver geleyim.
Ay, these people.
Tamam ben gidiyorum.
Anahtarını put it on. Come here.
Abi maç nasıl geçti senin için? Aha gitti.
Benim için harika geçti.
Niye?
Güzel başladık ama sonu gitti.
Bence hiç de güzel başlamamıştık.
Sonunda başaramadık.
Özgürcüm sen çok kötü oynadık.
Çok kötü oynadık ya. Ama aslında biz Türk'üz ya. Ne yapacağız İngiltere'yi?
Dur. Ya hep öyle diyorsunuz ya.
<laughs>
Siz de iki, iki taraflı oynuyorsunuz. Ama çok zevkli bir oyun değildi. Bu bir gerçek. Çok zevkli bir oyun değildi. Aha, dur. Bu biraz rubbishmiş.
Klasik İngiliz oyunu.
Yes.
Southgate out mate. Kazanamadık. Ne yapacağız?
Bu hayatta kaybetmişiz zaten. Boş ver.
Kaybettin mi? Sen kazandın mı biliyorum.
Hı. Niye? Sen niye kazandın?
Nasıl kaybettin lan?
Sen niye sen nasıl kazandın?
Sen varsın çünkü.
Ya aşkım.
Ben kazan...
Ben üfleyeyim mi? Abi! You need to come here.
Why?
Şu dolaba bir baksana ya, benim bir dolabıma.
Ne oldu?
Gel gel.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ah!
Happy birthday to you. Happy birthday to Emrah. Happy birthday to you. Woo!
Oh, thank you.
Hooray! Hip hip hooray!
Hooray!
One for luck, hip hip hooray!
Hooray!
Did you buy the cake?
Tay tay bought it.
Hala.
Take it.
Hala bought it. <laughs> We got you caterpillar cake abi.
Yeah, tam bana benzer.
Baba.
Lovely cake.
Tam çocukluğunu hatırlatacak bir kek.
Tam.
Ben çok kaptırdım kendimi buraya. <laughs>
Sevdin sen bu işi.
Happy birthday.
Yeah.
Somebody saying happy birthday to you.
Thank you Fifi.
Abi o bizden.
Efendim. Ne gerek var?
Happy birthday.
Teşekkür ederim. Thank you.
Nice nice senelere inşallah.
Baba bıçak nerede?
Relax.
Biri üst çekmecede.
Sen gel yavrum.
Um, but
Gel yavrum.
Ha, orada yoksa
Ha.
the wrong color arrived.
çe- bulaşık makinesinde.
So I'm good.
As long as it's not pink.
Huh? No.
As long as it's not pink.
Uh, so look at it. If you want it, keep this, or I'm going to show you the original thing I ordered and I'll reorder that.
Bir bak. Bize de göster abi.
Bakın.
Biz de merak ediyoruz.
Bakalım.
Bir.
Hmm.
Wow.
Ama diğer Filiz diğer almak istediğini
Wow.
Diğer, diğeri almak istediğim daha, bana göre daha güzel ama you may want
göster.
Okay.
this one, so it's up to you.
Let me let me see the one you ordered.
Oh, sorry.
This is the color I ordered initially.
It's the same thing, isn't it?
No.
Oh, it's got grey.
Bak bu, that's completely white.
Filiz bize de göster.
Bunu almıştım.
Bu şurası tabanı.
You decide, baby.
Evet ve
Tabanı daha
That one's grey somewhere.
gri de burnu da gri burası ama
yanlış
Uh-huh.
e, yanlış geldi.
gelmiş.
Which which one would you like me to wear?
Which one do
Ne çıktı ne
Oh,
you think is
çıktı?
you have you have taste.
better?
So you tell me.
This was the one that I ordered.
He.
Which one? The one Hala ordered.
This one, not this one better. Tamam, okay, I'll replace it then.
Abi benim hediyem de. Bekle, hazır mısın?
E, kek mi?
Ne?
Kek mi?
Hayır ya.
Ne?
Şey yapacağız. Experience Day yapacağız.
Experience değil mi? Ne yapacağız?
Evet.
But we don't know what we're experiencing yet.
Tamam. <laughs> <laughs> Sen beni trollemek için mi geliyorsun?
<laughs>
Yemin ederim sürekli beni trollüyor bu çocuk ya. Tamam, karar vereceğiz. Ondan sonra draw yapacağız. Hangisi çıkarsa onu yapacağız.
Onu yapacağız öyle mi?
Tamam.
Tamam, bakalım bakayım şansımıza ne çıkacak.
Let's do the draw. Tamam.
Üstüne bu.
Okay abi, yapıyorum.
Tamam, seçeneklerimizi söyle ondan sonra.
Seçeneklerimiz, seçeneklerimiz şurada.
Biraz geç alalım.
Heh, tamam.
on bir
Indoor scuba diving,
Ha, severim.
e, car race, o helicopter ride.
Oo, bayılırım.
Başlıyorum.
Onu biraz <laughs> yapabilirim, evet.
Tırsabiliriz. <laughs> Ben de aynı şekilde. Tamam.
Helikopter çıkar şimdi.
Helikopter, helikopter. Çıktı ama o çıkıyor.
Oh,
That loses. Remove.
that's cheating.
Tamam, şu an car race veya indoor scuba diving arasında.
What for what?
Me and...
Dad's birthday experience.
Just do car race.
Okay.
Bence de ya F
Car race.
Car race.
bir.
<laughs>
What, what car race is out?
Bence F bir şeyine gidin.
No, car race one.
All right, okay. Can I?
Car race yapacağız.
Bu şey F, F bir experience şeyleri var, ona gidin bence.
Okay. Can I take Mila?
İşte F bir olacak.
Can Mila drive instead of me?
Can I drive?
Sen yaparsın.
I'm not driving. I'm scared.
<laughs>
You scared?
I'm not scared.
What, of driving?
I will go around the whole place.
Tamam abi. Sen benden doğum günü hediyen de şey racing.
Tamam.
Onu yapacağız birlikte.
Okay.
Bir ayın içinde yaptık yaptık yapmadık ben gidiyorum.
Evet. Hatırlatmam gerekiyor bence.
on üç Ağustos'a kadar zamanımız var.
on üç Ağustos'a kadar zamanımız var.
Öyle mi?
Yes.
Tamam, yaparız ya. Ayarlarız bir gün.
Tamam. Hangi gün ama? Sen hafta içi çalışıyorsun.
Ee, evet, bayağı yoğunum bu aralar. Onun için kalenderime bakmam lazım.
Tamam. Kalenderine bak, dön bize.